Herkese yepyeni bir bölümden selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün yeni bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. En son bildiğiniz üzere inek ahırını kurmuştuk. Ben bu alanda video dışında güncellemeler, geliştirmeler ve değişiklikler yaptım. Şimdi bunlar neler, hızlıca bir bakalım. Bu alanı çitlerle çevirdik. Burada beş adet bunker silosu eklendi. Arka tarafa büyük tahıl silosu eklendi. Yine etraf bu şekilde çitlerle çevrildi. Işıklandırma yapıldı. İnek ahırı, inek çiftliğinin çevresi genişletildi. Düzenlemeler yapıldı. Peyzajlandı. Alan bu şekilde oldu. Yukarıya samanlık ekledik. Bütün her şeyimiz tamam. Silajın bir kısmını kullandık. Ahırın içinde bekliyor. Buraya ot eklediğimizde ineklerimiz için yem üretimini başlatacak. Şimdi bugün yeni bir yatırım yapacağız. Bugün zeytin bahçesi kuracağız. Yağ işine, yağ değirmeni alarak yağ işine gireceğiz. Şimdi alanı kurmadan hemen önce burada hemen zaten kurot içeride bekliyor. Buraya verdiğimde hemen I D Agro sistemi çalışacak. İneklerimizi beslemeye başlayacak. Şimdi öncelikle zeytin bahçemizi nereye kuralım diye aslında çok düşünüyorum. Alan anlamında nereye yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle harita üzerinden hızlıca bir alan bakalım. Şimdi yağ değirmenin yeri burası. elli altı olabilir ama elli altı fazla mı büyük olur? Ondan emin değilim. Böyle fırınımıza gidelim hemen. Buradan elli altıya dönelim. Ekmek üretimi devam ediyor. Burada biraz var. Çiftliğe götürdüm çıkanları. Elimizde hali hazırda biraz daha var. Aslında dümdüz bir alan. Kurmak güzel olabilir ama elimizdeki bakiye yeter mi yetmez mi? Bundan emin olamadım. elli altıyı buradan aldığımız gibi direkt yağ değirmenine götürürüz, yakın. Mağazanın hemen karşısı. elli altıya zeytin bahçemizi elli altı nolu tarlayı satın alarak kuralım. Aldık. Şimdi buraya hemen gelip hızlıca üretim bölümünden bostanlar diyerek. Şimdi normalde şu oyunun orijinali ama şurada modlu olan var. Bunun özelliği ne diye soracak olursanız bu direkt daha hızlı üretim, yani daha doğrusu daha çok mahsul veriyor bize. Bunun özelliği daha çok mahsul vermesi.
Şöyle sıfırladık. İlk asmamız tamam. üç bin yani tarlaya bakıyorum. Umarım yeter. Şimdi ilk turda üç bin oldu. Hani zeytin de şöyle. Üzümdeki gibi değil. Siz nasıl kurarsanız öyle gidiyor. Hata yapmak istemiyorum aslında. Ama yok. Evet, mesafe şurasıymış. Şöyle çektiğimizde uzak diyor. Yeşil yandığı anda kurabileceğimiz mesafe. Umarım bir hata yapmaz. Yani şey anlamında bir hata yapmaz diye umut ediyorum. Yani hatadan kastım şuydu. Arada boşluk bırakmak. Onu da bırakmadı. Şimdi ben bu şekilde bütün tarlayı zeytin bahçesiyle donatacağım. İtişte tekrar görüşürüz. Evet, zeytin asması dikimini tamamladık. Çok büyük bir alan oldu. Şöyle yukarıdan da size göstermek istiyorum. elli altıyı komple tamamen zeytin bahçesi yaptık. Yine Mart ayındayız. Elimizde baki olduğu için şöyle bir düşünce geldi aklıma. Bunu da hemen gerçekleştiriyoruz. Hemen bu elli yediyi de satın alıp burayı da üzüm bahçesine çeviriyoruz. Böylece elimizde hem zeytin hem üzüm, üre-, üzüm üretimi asmalarıyla birlikte olmuş olacak. Güzel olacak böyle yan yana bu alan zaten düz bir alan. Hemen buraya da üzüm bahçesini kuruyoruz. Satın alıp zeytin bahçeleri gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Burada işimiz çok, yani fazlaca işimiz var. Uzun bir süreç olacak. Güzel bir kurulum gerçekleşti. Burada hemen elli yediyi de alacağım. Buraya da üzüm için üzüm bağlarını kuracağız. elli altıda niye öyle görünüyor? Evet, elli yediyi de hemen hızlı bir şekilde üretimden bostanlara gelelim. Yine üzüm bahçesi olarak kuracağız burayı da. Burayı da bitirelim. Bitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, üzüm asmalarını da buraya kurduk. Hemen yakından bir bakalım.
Çok geniş bir alan oldu. Şöyle göstereyim. Burada kestik. Çünkü buradan sonrası artık tarla sınırını aşıyor. Tabi biraz fazla oldu galiba. Burada bir drop yiyoruz şu an. Yan yana oldukları için sanırım. Üzüm ve zeytin asmasına yatırımımızı yaptık. Hala elimizde yüksek oranda paramız var. Şimdi öncelikle buraya ne kadarlık bir yatırım yapmışız ona bir bakalım. Arazilere iki, bir milyon iki yüz kırk beş bin vermişiz. Yapıya gördüğünüz üzere ekranda bir milyon iki yüz altmış bin ve üç yüz altmış dört bin yüz elli beş euro harcanmış. Yani bu da iki üç milyonluk bir yatırım. Toplamda iki üç milyonluk bir yatırımımız var şu an bu alanda. Bu üzüm ve zeytinin zaten çok fazla zorlukla, hani çok fazla üretim alabiliyorsunuz ve uzun sürüyor. Zeytine ve üzüme yatırımlarımızı yaptık. Hazır yapmışken ikisini de yaptık. Bunun tek kötü yanı işçiye veremiyorsunuz. Tamamen sizin yapmanız gerekiyor. Bütün aşamalarını, işte gübrelemesi, maaşlaması, otlarını ayıklaması, temizlemesi vesaire hepsini sizin yapmanız gerekiyor. Uzun bir süreç. Zeytin ve üzüme üç milyonluk yatırımımızı yaptık. Şimdi inek çiftliğimize döneceğiz. Ondan önce hali hazırda yapağlarımız zaten duruyor. Çim tarlamız, büyük bir çim tarlamız var. Geçen bölümden hasat ettiğimiz pamuklar burada. Henüz vermedik. İhtiyaç halinde onları da yukarıdaki iplikhaneye vereceğiz. Şimdi inek çiftliğine doğru yola çıkalım. Nisan'da buraya yine mısır ekeceğiz. Hatta birkaç sezon mısır ekeceğiz. Çünkü ineklerimiz için yem sağlamamız gerekiyor. Bu arada şu tarla, yan tarafımızdaki tarlayı alacağız. yetmiş numaralı tarlayı alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Burada yine buğday üretimi yapacağız. Hem fırın için hem hayvanlar için.
Alanlarımızı hazırladık. Zeytin, üzüm tarlamızı aldık. Şimdi inekleri besleyeceğiz. Buralara mısır eker silajını yaparız. Yine şu yukarıda belli yatırımlarımız olacak. Ondan önce güneş panel tarlası, hemen çiftliğin arkasına küçük bir alana güneş panel tarlası kuracağız yine bu bölümde. Elimizde sürekli nakit para akışının olması gerekiyor. Çok fazla elimizde şu an yapmamız gereken iş var. Bunun için araç, alet, ekipman fazla sayıda gerekiyor. Şu an yetersiz. En iyi araç, ekipman, aletleri kullanmamız lazım. Zaten üzüm ve zeytin tarafında işimiz çok uzun süreceği için onların sadece söylediğim gibi sizlere hasat sezonlarında göstermeyi planlıyorum. Hemen kuru otu dolduralım. Yani fabrikaya verilen, veril, verildiği süreçlerde olsun veya işte hasat başlangıçlarında veya hasat ortalarında onları yine önümüzdeki yeni bölümlerde sizlere göstermeyi düşünüyorum. Umarım oradaki üzüm sonradan bize problem çıkartmaz, bir droplanma var. Öyle olursa o yatırımımız biraz çöp olacağı benziyor. Umarım olmaz. Ona ileriki dönemlerde bakacağız. Şimdi zamanı şöyle beşe aldım. Şuraya hemen kuru ot vereceğim. Oyunla başlayan ufak maceramız kıyafet üretimiyle gerçekten müthiş ama müthiş paralar kazandırdı bize. Küçücük bir çiftlikten dev bir tarım imparatorluğu kurduk adeta. Aslında zeytin ve üzümü en son aşamalarda göstermeyi planlıyordum ama böyle daha iyi oldu. Umarım o üzüm asmalarından kaynaklı bize droplanma yaşatmaz. Çünkü orayı kaldırmak, silmek zorunda kalacağız ki bu da hem bizi zora sokacak hem de komple zarara götürecek. Üzüm asmalarını başka bir yere uzağa kurmamız gerekebilir. Evet, şu an doldu. Hemen şu kuru otu tekrar dökelim. Zamanı hızlandıracağım. Hemen I D Agro'nun çalışmasını da görelim ve hayvanlarımızı beslesin.
Yani yağ olayına da zeytinle girmiş olacağız. Zeytin bahçesiyle beraber. Onların ekipmanlarını alacağız bu bölümde. Yanlış yerdeyiz. Neyse, önemli değil şu an için. Şöyle bir kalsın. Şuraya koyalım. Şimdi zamanı hızlandıracağım. Ekipmanların I D Agro'nun çalışmasını hep birlikte göreceğiz. Şu an zamanı hızlandırdık. Birikmeye başladı. Bizim eksik neyimiz var? Şuradan bakacağım. Makine çıkabilir şu an. Evet, kapandı kapaklar. Şu an çalışacak I D Agro. Gördüğünüz üzere içeride sistem çalışmaya başladı. Şu an ilk karma işlemini gerçekleştiriyor. Silaj aldı. Saman aldı. Hepsinden belli oranda kendisi karıştırıyor. Oradaki leli vektörün içine boşaltıyor. İşlem devam ediyor. Silaj aldı, saman aldı. Şimdi kuru ot alıyor. Tekrar gidiyor. Yine bununla ilgili geçmişte çektiğim Leli vektör videosunda linkini aşağıya bırakırım. Oradan da izleyebilirsiniz. Evet. Muhtemelen beni gördüğü için çıkmadı. Buradan şu an mineral yemi de ekledi kendisi. Şu an çıkacak. Hayvanları beslemeye başlayacak. Evet, makine çıkmıyor. Modlu ahır olduğu için makine çıkmadan bu işlemi yapıyor. Maalesef o da modun verdiği bir hata. Kapasitesi fazla olsun diye ineklerin o şekilde yaptık ama makine hiçbir şekilde çıkmıyor maalesef. Gördüğünüz gibi yetmiş dört oldu. Elevaktör yerinden hiçbir şekilde ayrılmıyor modlu ahır olduğu için. Bununla ilgili de gerekli düzenlemeleri tabii ki yapacağız.
Yemleme, yemleme yapılıyor ancak leli vektör çıkmıyor. Tamamen modun hatası maalesef. Bu bölümün bir öncesi bölüm aksiliklerle başlamıştı. Yine aksiliklerle de devam ediyor. Önemli olan bu hayvanların beslenmesi. Süt vermesi. Şu an zaten bir şekilde birikiyor. Normalde o leli vektör çıkış yapıyor. Çıkış yaptıktan sonra içe doldurduğu yemi ahırın içerisinde hayvanlara oranlarını güzel bir şekilde ayarlayarak dağıtımını sağlıyor. Beyaz harcama işlemi bitti. Üretimden jeneratörlere gelip kazandığımız bütün parayı bu yatırıma veriyoruz. Paramız bitti maalesef. Önemli değil, zaten bu kazanç bunu amorti edecektir. Bu bölümü burada sonlandırıyoruz. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.